Evet, çıkmış iki sorumuz var sırada. Şekilde iki satır ve 7 hücreden oluşan bir tablo veriliyor. Bu tablonun 4 hücresi siyaha boyanarak desenler oluşturuluyor. Her satırda en az bir tane boyalı hücre olacak biçimde. Şimdi en az bir tane diyorsa ben toplam 7 hücrenin 4'ünü seçsem, bütün ihtimalleri bulsam, bütün ihtimallerin içinden de herhangi bir satırın hiçbir şekilde boyanmama ihtimallerini hesaplayıp buradan çıkartırsam geriye her satırda en az bir tane boyalı hücre kalmış olur. Şimdi herhangi bir satırda hiç boyalı hücre kalmayacakmış. Ne yaparım? Dikkat edin. Toplamda 4 tane seçeceksem, alttaki satırdaki 4 taneden 4 taneyi seçsem, dikkat ederseniz üstten hiç seçmemiş olurum. Peki üstten de 4 tane seçsem alttan hiç seçmemiş olur diyeceğim ama üstte 4 tane yok. Yani tek bir ihtimal var. 4'ün dörtlüsünü seçersen üstten boyanmamış olursun. Yani geriye kalan ihtimallerde de en az bir tane iki satırda da boyalı hücre kalmış olur. 7'nin dörtlüsünü hesaplayabilirsiniz. 35, 4'ün dörtlüsü de 1'dir. Toplamda da 34'tür diyebilirsiniz. 2017 LYS. Aşağıda düzgün altıgen şeklindeki hücrelerinden oluşturulmuş bir düzenek verilmiştir. Burası. Beyaz hücrelerin bazıları turuncu renge boyanacaktır. Turuncu renge boyanacakmış. Her bir mavi hücrenin içerisinde yazan sayı o mavi hücre ile ortak kenarı olan ve turuncuya boyanacak olan hücre sayısını gösterecek. Mesela bunun içinde 1 yazıyor. Bunun etrafında bununla ortak olan bir tane turuncuya altıgeni boyayacakmışsın. Bunun etrafındakilerden de 3 tane boyayacağım. Peki hücreler kaç farklı şekilde boyanabilir? Şimdi dikkat edin. İkisinin ortak olan yerleri burası. Eğer burayı seçersem buna ait şu 1, 2, 3, 4, 5 taneden başka herhangi birisini seçemem. Şimdi bununkini hallettik de bununki ne olacak? 3 tane olduğu için biri burada 2 tane daha seçmem lazım. Yani şu 4 taneden 2 tanesini daha seçmem lazım. Aynı şekilde bu. Bakın bunu da seçersem bu iptal. Bunu seçersem yine 1, 2, 3, 4 taneden 2 tane seçeceğim. Yani çarpı 2 diyebilirsiniz. Peki bunu veya bunu seçtiğimde 2 çarpı 4'ün ikilisini buldum. Veya şunun bir tanesini 1, 2, 3, 4 taneden bir tanesi seçersem Mesela atıyorum bunu seçersem o zaman ne olur? 3 tane için şu kalan 4 taneden şunlardan seçemiyorum. Çünkü bu da bir tane olduğu için bunu karalamıştım zaten. Şuradan 4 taneden 3 tane seçeceğim diyebilirsiniz. 2 çarpı 4'ün ikilisi 6, 4'ün birlisi 4, 4'ün üçlüsü de 4. Burası 12, burası da 16. Toplam 28 ihtimal diyebilirsiniz. Bunu da geçtik. Geldik bu sorumuza. 5 farklı oyuncak 3 çocuğa her birine en az bir tane vermek şartıyla kaç farklı şekilde? 3 tane çocuk var. Ben 5 tane farklı oyuncağa her birine en az bir tane verecekmişim. Nasıl dağıtırım? Önce sayısal olarak söyleyelim. Ya 1, 1, 3 veririm ya da 1, 2, 2 veririm. Başka bir şekilde 5 tane oyuncağı 3 çocuğa dağıtma şansınız yok. Şimdi 1, 1, 3 dedim ama 1, 3, 1 de olabilir. 3, 1, 1 de olabilir. Yani bunlar yer değiştirecek. Bir de farklı oyuncak diyor. Hangi oyuncaktan hangi oyuncağı buna verdin bilmiyorum. 5 taneden bir tanesini seçtim. Birinci çocuğa verdim. Kalan 4 taneden bir tane seçtim. İkinci çocuğa verdim. Sonra da kalan 3 taneden 3 taneyi seçtim. Bunu da buna verdim. Tabi dediğim gibi bunlar yer değiştirecek. Tekrarlı permütasyon dikkat edin. Bu da 3 faktöriyel. 2 tane 1 aynı. 2 faktöriyel. Hemen hesaplayalım hızlıca. 5'in birlisi, 4'ün birlisi, 3'ün üçlüsü. Burası 6 bölü 2'den 3. Yani 60 ihtimal burada var. Peki aynı şekilde bunu hesaplasam. 5'in birlisi buna, 4 kaldı. 4'ün ikilisi buna, 2 kaldı. 2'nin ikilisi de buna. Aynı şekilde bunlar da yer değiştirecek. 3 kişi 3 faktöriyel. 2 tane 2 var. 2 faktöriyel. Bunu da hesaplayalım. 5'in birlisi, 4'ün ikilisi, 2'nin ikilisi, bir de 3 faktöriyel 6 bölü 2 3. Bunu da hesaplarsam 90 diyebilirim. Toplamda da 150 ihtimal olur. Geldik bu soruya. Yeni açılan bir fabrikada gündüz ve gece olmak üzere iki vardiyada çalışmak için toplam 3 usta 7 kalfa işe alınmış. Toplam 10 kişi. Bu işçilerden her biri yalnızca bir vardiyada çalışacak ve ustaların tamamı aynı vardiyada olmayacak. Şekilde beşer kişilik iki ekip oluşturulacak. Buna göre gece ve gündüz vardiya ekipleri kaç farklı şekilde oluşturulabilir diyor. Şimdi gece ve gündüz dedik.
Dikkat edin. İkisi de beşer kişilik olacakmış. Beşer kişilik. Ve ne dedi? 3 tane usta tamamı aynı vardiyada olmayacak. O zaman biz toplam ihtimalden 3 tane ustanın aynı vardiyada çalışma ihtimallerini çıkartırsak geriye de ustaların tamamının aynı vardiyada çalışmama ihtimalleri kalır. Toplam ihtimale bakıyorum. Toplam 10 kişiydi. 10 kişiden 5 kişiyi seçtim. Geceye yazdık. Onlar gece çalışsın. Kalan 5 kişiden 5'ini de seçtik. Onu da gündüz çalıştırdık. Bu bütün ihtimaller. Eksi. 3 ustanın hepsini geceye verirsem burada 2 kişilik kontenjanım kalır. Toplamda da 7 tane kalfa var. Dikkat edin. 7 taneden 2 tanesini seçerim. 3 usta burada çalışıyor. Dikkat edin. 2 kişi kaldı. 7 kalfadan 2 tanesini seçtim. Buraya verdim ve kalan 5 kalfanın 5'ini de gündüze verdik. Aynı şekilde dikkat edin. O 3 ustanın tamamı gündüz de çalışabilir. Yani şunun aynısı çarpı 2 diyebilirdim. Olsun. 3 ustayı buraya verdiğimiz zaman 7 kalfadan 2 kişiyi buraya veriyorum. Kalan 5 kalfanın 5'ini de geceye veriyorum dedik. Ne yaptık? Bütün beşerli grupların içinden ustaların tamamının gece çalışmalarını ya da ustalarının tamamının gündüz çalışma ihtimallerini çıkardık. İşlemler birazcık uzun. İşlem kalabalığıyla uğraşmıyoruz dedik ve geçtik. Evet, şimdi arkadaşlar bu sorumuzda basit bir işlem yapacağız ama işlemi yaparken kullandığımız sözel cümleye dikkat edin. Bu sözel cümleyle bir sonraki konu başlığımızı çok rahat çözeceğiz. Sözel cümleye dikkat edin. 12 kişinin katıldığı bir toplantıda herkes birbiriyle tokalaşacaktır. Buna göre toplam kaç tokalaşma olur? Cümleyi söylüyorum, dikkat edin. Herhangi bir tokalaşma olabilmesi için kaç kişiye ihtiyaç var? Gördüğünüz gibi 2 kişiye ihtiyaç var. Şöyle diyebilir miyim? 12 kişinin içinden hangi iki kişiyi seçersen seç, o ki iki kişi arasında sadece bir tokalaşma olur diyeceksiniz. Kısaca bunu yapabilirsiniz. 12'nin ikilisi de açıyorum. Hadi. Burası da gitti 6, 66. Farklı bir yöntemle de yapabilirsiniz. Ama bu sözel cümleyi kullanırsak bundan sonraki konu başlığını da çok rahat çözeceğiz demiştik. Bir daha söylüyorum. 12 kişinin içinden hangi iki kişiyi alırsan al, gördüğün gibi sadece bir tokalaşma oluyor. O yüzden çarpı 1 dedim. Peki sorum şöyle olsaydı.
12 kişinin katıldığı bir toplantıda herkes birbirine hediye verecek deseydi. Yani atıyorum A kişisi B kişisine, B kişisi de A kişisine hediye verecek deseydi. Ne yapardım o zaman? 12 kişinin içinden hangi iki kişiyi seçersen seç, o iki kişi arasında iki tane hediye verme olayı var. Birincisi ikinciye, ikincisi birinciye. O yüzden çarpı 2 derdim. Aynı şekilde 12 kişinin katıldığı her bir toplantıda herkes birbirine tokat atacak deseydi. Sen bana ben sana. Toplam kaç tane tokat var deseydi ne yapardım? 12 kişinin içinden rastgele seçeceğim 2 kişi arasında 2 tane tokat var. O yüzden çarpı 2 derdim. Bunun mantığını aklınızda tutun. Birazdan göreceğiz. Evet, geçtik. Bir futbol turnuvasına 12 takım katılmıştır. Her takım rakipleriyle kendi sahasında ve deplasmanda, yani rakibin sahasında olmak üzere 2 maç yapacak. Bakın aynı mantık. Buna göre toplam kaç maç olur? Dikkat edin. 12 takımdan hangi iki takımı seçersen seç, bu iki takım 2 maç yapar. O yüzden çarpı 2 dedik. 12'nin ikilisi yukarıda hesapladık. 66 çarpı 2 de 132 dersiniz. Evet, bu sözel mantığı kullanacağız dedik. Kesişen şekiller ne demek bu? Diyor ki 3 tane, 5 tane, 10 tane üçgen kendi arasında en fazla kaç noktada kesişir? Çember, elips, doğru ve bunun gibi şekiller. Diyor ki bakın aynısını az önceki mantıkla yapacağım. Herhangi n tane doğru, 3 tane, 5 tane, 10 tane fark etmez. Doğru. N tane doğrudan gördüğünüz gibi hangi ikisini alırsam alayım o iki doğru gördüğünüz gibi bir noktada kesişir. O yüzden çarpı 1 diyorum. Benzer şekilde 3 tane, 5 tane, 10 tane çember fark etmez. N tane diyorum. N tane çemberden hangi ikisini alırsan al, aldığın o iki çember gördüğünüz gibi iki noktada kesişiyor. O zaman çarpı 2. Elips dese n tane elipsten hangi iki tanesini alırsan al, gördüğünüz gibi elipsler toplam 4 noktada kesişiyor. Çarpı 4 dersiniz. Benzer şekilde üçgenleri kesiştirelim.
N tane üçgenden hangi ikisini alırsan al 1, 2, 3, 4, 5, 6 nokta, yani çarpı 6 dersiniz. Yani bunun gibi diğer şekilleri de benzer şekilde yapabilirsiniz. Mesela son olarak bir tane yapalım. Dörtgen olsun. Herhangi n tane dörtgenden hangi ikisini alırsan al. Bakıyorum 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 tane nokta çarpı 8 dersiniz. Evet, kesişen şekilleri de bu şekilde yapacaksınız. Hemen örneklerimize geçelim. Geldik buraya. Aynı düzlemde bulunan 10 tane farklı doğru en fazla kaç noktada kesişir? Ne yapmıştık? 10 tane doğrudan hangi iki tanesini alırsan al, o iki tane doğru gördüğünüz gibi bir noktada kesişiyordu. Çarpı 1 dedim. 10'un ikilisini hesaplayabilirim. Hızlıca 45 bulabilirsiniz. Peki. Aynı düzlemde bulunan ve 5 tanesi sabit bir A noktasından geçen. 1, 2, 3, 4, 5. 5 tanesi sabit bir A noktasından geçiyormuş. Toplam 12 tane doğru. Şimdi dikkat ederseniz bununla beraber 12 tane. 12 tane doğruyu serbest bıraksaydım, yani A gibi bir sabit noktadan geçirmeseydim, rastgele serbest bıraksaydım. 12 taneden hangi iki doğruyu alırsan al, buradaki mantık çarpı 1 demeye gerek yok her seferinde. Bakıyorum 12'nin ikilisi 66 farklı noktada bu 12 tane doğru kesişirdi. Ama sen ne yaptın? Ne yaptın? Bu 5 tane doğruyu aldın, sadece bir noktada kesiştirdin. Normalde sen bu 5 tane doğruyu serbest bıraksaydın, 5'in ikilisi 10 farklı noktada kesişirlerdi. Ama sen ne yaptın? 10 farklı nokta yerine sadece bir noktada kesiştin. Yani 10'dan 1'e indirdin. Yani ne yaptın? 9 azalttın. 9 azalttın. Yani sonuç 9 azalması gerekiyor diyorsunuz ve 66'dan 9'u da çıkartıyorum. 57 tane nokta diyorum. Benzer şekilde bir sorumuz var. Aynı düzlemde bulunan 5 tanesi sabit bir A noktasından 1, 2, 3, 4, 5. Bunlardan farklı 4 tanesi de sabit bir B noktasından 1, 2, 3, 4. Bu da B noktasından geçen toplam 12 tane doğru. Yine arkadaşlar 12 tane doğruyu serbest bıraksaydın 12'nin ikilisi 66 tane nokta olurdu. Sen ne yaptın? Az önceki gibi bunu 10'un ikilisi, pardon 5'in ikilisi 10 farklı noktadan 1'e indirdin. 9 tane burada azaldı. Şu 4 tane doğruyu da Serbest bıraksaydın 4'ün ikilisi 6 tane noktada kesişirlerdi. Sen ne yaptın? Bir noktada kesiştirdin. O noktada bu. Yani buradan da 5 tane azaldı. Bakıyorum 9 buradan 5 buradan 14 azaldı. Sonucu 14 azaltıyorum. 52 noktada kesişir diyorum. Evet, aynı düzlemde bulunan ve 5 tanesi sabit bir A noktasından geçen, hemen çizdim. 5 tanesi 3, 4, 5 geçen ve bunlardan farklı 4 tanesi birbirine paralel. 2, 3, 4. Toplam 12 tane doğru. Az öncekinin aynısı, benzeri. 12'nin ikilisi denildiğinde 66 tane nokta. Sonra burası A noktası. Az önce yapmıştık. 5'in ikilisi 10. 10 tane noktada kesişmedi. Bir tane noktada kesişti. 9 tane azaldı. Peki burada ne oldu? 4 tane doğruyu serbest bıraksaydın 4'ün ikilisi 6 noktada kesişirdi. Ama sen bunları paralel yaptın. Hiç kesiştirmedin. Yani sıfıra indin. Yani 6 tane azalttın. 9 burada. 6 da burada. 15 azaldı. O yüzden 66 eksi 15 de 51'dir diyebilirsiniz. Geçtik bura. Aynı düzlemde bulunan 5 farklı üçgen. Ne demiştik? 5 tane üçgenden hangi iki tanesini alırsan al, o aldığın iki üçgen az önce şeklinde çizdik. 6 noktada kesişiyordu. O yüzden çarpı 6 diyorduk. 5'in ikilisi 10 çarpı 6, burası da 60'tır diyebiliriz. Şimdi bu soruya dikkat edelim. Aynı düzlemde bulunan 5 farklı doğru ile 3 farklı üçgen en fazla kaç noktada kesişir? 2 farklı şekil var. Ne olabilir? Doğrular kendi arasında kesişebilir. Üçgenler kendi arasında kesişebilir veya doğrular üçgenleri keser. Öyle kesişebilir. 3 durum var. Üçünü de hesaplayacağım. 5 tane doğrudan herhangi 2 tane doğru alsam, aldığım her iki doğru bir noktada kesişir. Artı üçgenlerin de kendi arasındakini hesaplayalım. 3 tane üçgenden 2 tane alsam, bunlar da 6 noktada kesişir, çarpı 6 ve şimdi dikkat edelim. Doğrular üçgenleri nasıl keser? Dikkat ederseniz her bir doğru nasıl çizersen çiz en fazla üçgeni iki noktada keser. Ne yapıyorum? Bir tane doğru seçiyorum.
Bir tane üçgen seçiyorum ve doğrular üçgenleri gördüğünüz gibi 2 nokta çarpı 2 diyorum. Bunların hepsini de tek tek hesaplayabiliriz. 5'in ikilisi 10, 3'ün ikilisi 3 çarpı 6 18. Burası 5, 3, 15 çarpı 2 30, topla 40, 58'dir diyebiliriz. Geçtik bunu. Evet. Aynı düzlemde bulunan 6 farklı doğru ile 4 farklı çember en fazla kaç noktada kesişir? Bir önceki sorumuzun aynısı arkadaşlar. 6 tane doğrudan herhangi 2 tane doğru aldığımda bunlar doğrular bir noktada kesişiyordu. Artı 4 tane çemberden herhangi 2 çember aldığımda çemberler 2 noktada kesişiyorlardı. Çarpı 2. Peki bir tane çember bir tane doğru alırsam ne olur? Gördüğünüz gibi en fazla 2 noktada kesişir. O yüzden 6 doğrudan bir tane doğru, 4 çemberden bir tane çember alırsam gördüğünüz gibi çarpı 2 nokta diyoruz. 6'nın ikilisi 15, 4'ün ikilisi 6 çarpı 2 12. Burası 6 çarpı 4 24 ve çarpı 2 48. Topla 60, 75 tane nokta dersiniz. Peki bir çember üzerinde alınan 8 farklı nokta birleştirilerek mümkün olan bütün doğru parçaları çiziliyor. Bu doğru parçalarının kesişiminden oluşan ve çemberin iç bölgesinde bulunan noktaların sayısı. Ne dedim? Bir çember varmış. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 tane nokta varmış. Bu 8 tane noktadan ikili ikili birleştirecek misin? Rastgele birleştirecek misin? Evet, hepsini birleştir, birleştir, birleştir. Sonra bu doğru parçalarının kesişiminden oluşan ve çemberin iç bölgesinde kalan noktaların sayısını sormuş. Dikkat edin arkadaşlar. Şimdi iki doğruyu kesiştirecekmişim çemberin içinde. İki doğru çizebilmeniz için kaç tane noktaya ihtiyacınız var? 4 tane. Yani 8 noktadan rastgele 4 tane noktayı seçsem ne olur? Dikkat edin. Atıyorum. Bu noktayı seçtim. Bu noktayı seçtim. Bu noktayı seçtim. Bir de bu noktayı seçelim. 4 tane nokta ile 2 tane doğru çizeceğim. Bakalım o doğrular çemberin içinde kaç farklı nokta olarak kesişecek. Şimdi nasıl çizebilirim? Şöyle, şöyle çizebilirim. Kesişmedi.
Böyle böyle çizerim. Kesişmedi ama böyle böyle çizersem kesişti ve o da bir tane noktada. Yani 8 noktadan hangi 4 noktayı alırsan al. Bu 4 noktayla nasıl doğru çizersen çiz, o çizeceğin bütün doğruların hepsi sadece bir noktada kesişiyor. 8'in dörtlüsü 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. 4 kere 2, 8. 6'yı da 3'e böldük 2. Bu da 70 ihtimal diyebilirsiniz. Bu sorumuzda bir ilçedeki 5 okuldan 3'er öğretmen seçilerek bilim kurulu toplantısı yapılacaktır. Toplantı başlarken aynı okulun öğretmenlerinin kendi aralarında tokalaşması haricinde tüm öğretmenler birbiriyle tokalaştığına göre toplam kaç tokalaşma olmuştur? Arkadaşlar buna benzer bir soru çözmüştük. Yalnız orada ufacık bir fark vardı. Demişti ki orada toplantıya katılan 12 kişi hepsi kendi arasında tokalaşmıştı. O yüzden biz o 12 kişiden rastgele 2 kişi seçmiştik ve o 2 kişi de kendi arasında çarpı 1 tokalaşma demiştik. Ama burada toplamda 15 kişi var. 5 okuldan 3'er kişi. Ama bu 15 kişiden rastgele 2 kişiyi seçemem. Çünkü aynı okulun öğretmenleri kendi arasında tokalaşmayacak diyor. O zaman ne yaparım? En kestirmeden 5 tane okuldan herhangi 2 okul seçsem, bakalım o seçtiğim herhangi 2 okul arasında ne oluyor? Birinci okulum şunlar. İkinci okulum bunlar, öğretmenler. Şimdi bakalım bunlar arasında kaç tokalaşma oluyor? Birinci öğretmen karşıdakilerle tokalaşacak 3 tane. Ve bunlar karşıdakilerle tokalaşacak 3 tane ve bunlar karşıdakilerle tokalaşacak 3 tane. Yani toplam 9 tane tokalaşma oluyor. Yani bu ne demek? 5 tane okuldan hangi iki okulun öğretmenlerini alırsan al, bunların arasında toplam 9 tokalaşma oluyor. Yani 5'in ikilisi 10 çarpı 9 90 diyebilirsiniz. Geldik, iki tane şekilli sorumuz var. Şekilde verilen noktaların ikisinden geçen en çok kaç tane doğru çizilir? Arkadaşlar doğru çizilebilmesi için iki tane noktaya ihtiyacımız var. Her seçtiğiniz iki noktadan bir tane doğru geçer. Şimdi bakıyorum. Kaç tane noktam var? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 tane noktam var. Şimdi ben bu 11 tane noktadan Hangi ikisini seçersem seçeyim o iki noktadan bir doğru geçiyordu. Yani çarpı 1 diyebilirsiniz. 11'in ikilisini hesaplayabilirsiniz. Bu da 55 diyor. Yalnız şuna dikkat edin. Ben 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane noktayı aynı doğru üzerine değil de rastgele işaretleseydim o 6 tane noktadan 2 tanesini seçiyorum. 15 tane doğru geçerdi. Ama ne olmuş? Sadece bir tane doğru geçmiş. Yani sonuç 15'ten 1'e inmiş. Yani 14 azalmış diyebiliriz. O zaman biz de sonucumuzu 14 azaltıyoruz ve 41'dir diyoruz. Doğru cevabımız C şıkkı. Benzer şekilde. Şekilde verilen noktalardan en çok kaç tane çember çizilir? Arkadaşlar doğru için 2 tane noktaya ihtiyacımız vardı. Ama çember için 3 tane noktaya ihtiyacımız var. Her 3 noktadan bir çember geçer. Hocam her iki noktadan da bir çember geçmez mi? Hayır. Her iki noktadan sonsuz tane çember geçer. Bakın böyle çizebilirim. Atıyorum böyle çizebilirim. Böyle çizebilirim. Vesaire vesaire uzatmayalım. İki nokta olmaz. İki noktadan sonsuz tane çember geçiyor. Bir çember geçmesini istiyorsanız 3 noktaya ihtiyacınız var. Bakıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. 12 noktadan hangi 3 tanesini alırsam alayım oradan bir tane çember geçecek. Ama dikkat edin, bu aldığınız 3 tane nokta aynı doğrunun üzerinde olursa maalesef oradan çember geçmez. O yüzden aynı doğru üzerinde olan üçlüleri çıkartacaksınız. Birinci doğru 1, 2, 3, 4, 5. Bu 5'ten 3 seçerseniz oradan çember geçmez. Eksi. İkinci doğru 1, 2, 3, 4, 5. Buradan 3 seçerseniz yine çember geçmez. Eksi. Üçüncü doğru 1, 2, 3, 4, 5. Hepsi 5'miş aslında, çarpı 3 de yapabilirmişiz. Bakmadık ona. Peki kombinasyon işlemlerini de size bırakıyoruz. Sonucu da bulabilirsiniz.